Son dakika. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan E Y T açıklaması. Herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacak. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile emeklilikte yaşa takılanlar E Y T düzenlemesine ilişkin yapılan sona erdi. Erdoğan, toplantının ardından E Y T düzenlemesine ilişkin açıklama yapıyor. Erdoğan'ın açıklamasından öne çıkanlar şöyle: E Y T düzenlemesinin müjdesi ile huzurunuzdayım. Uzun ve kapsamlı çalışmanın ardından nihai halini almıştır. Çok önemli reformlara imza atmış bir hükümetiz. Kamu bütçesine büyük yük bindiren sistemimizi yönetilebilir hale getirmek için çok uğraştık. bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül'ünde yürürlüğe giren düzenlemeye atılan adımları iki bin sekiz yılında daha ileriye taşıdık. Sistemin idamesine zarar vermemek ve ülke ekonomisinin üzerine kaldıramayacağı yükler bindirmemek için uzunca bir süre böyle bir düzenlemeye sıcak bakmadık. Konuyu derinlemesine incelemeden, hesabını sağlamca yapmadan herhangi bir taahhüt altına girmek istemedik. Devlet için büyük bir fedakarlık anlamına gelen bu düzenleme ile birlikte artık sistemi her türlü tartışmadan arındırarak yerli yerine oturtmuş olacağımıza inanıyorum. Bu düzenlemeyi de milletimiz için yapıyor, milletimize adıyoruz. Bugün sizlerle paylaşacağımız düzenleme ile yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız daha emekli olma hakkına kavuşuyor. Emekli olma hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacak. Erdoğan ne demişti? Cumhurbaşkanı Erdoğan, on altı Kasım iki bin on dokuz tarihinde katıldığı toplu açılış töreninde E Y T düzenlemesine ilişkin olarak, seçimi kaybetsek de yokum, demişti.